Fahrelnissa ve eşi Emir Zeyd 1958 yılında büyük bir üzüntü yaşadılar. O yıl Irak'taki darbe ile Emir Zeyd'in yeğeni 23 yaşındaki Irak Kralı Faysal ve tüm hanedan ailesi katledildi. Bu olay ile Fahrelnissa'nın hayatı tekrar dönüşüme uğradı. Londra'daki elçilik binasından bu apartman dairesine taşındılar.
1958 yılında İşya'daydık. Biz bu olayı ancak 2 hatta 3 hafta sonra duyabildik. Çünkü telefon yoktu ve haber bize ulaşmamıştı.
Et mon mari devenait une personne, une âme perdue, sans pays, sans famille, sans travail, sans amis. Et nous avons trouvé un petit appartement où nous nous sommes retirés. Nous avons dit que nous devrions changer notre vie car nous n'avions plus le moyen d'avoir 14 domestiques à notre service comme nous les avions à l'ambassade. Et j'ai décidé que je ne devais plus être un artiste, que je devais m'occuper de la cuisine, de la maison, de la vaisselle. Et surtout, l'idée majeure était que je devais m'occuper de mon mari. Donc, je commençais à faire la cuisine.
Dramlar, trajediler, eğlenceler, hadiseler, bütün bunlar doğal olarak bir insanı, annemi etkiledi. Yani biz yalnızca bu eserleri görerek, onları algılayarak ve anlayarak Fahrelnissa'yı anlayabiliriz. Çünkü hayat ve ressamı birbirinden ayıramayız.
O zor yıllarda yemek pişirirken mutfakta eline geçen hindi ve tavuk kemikleri ilgisini çekti. Onları cilalayıp boyamaya başladı. Her ne kadar eşine öncelik vermek için yaratıcılığını bastırmaya çalışsa da içindeki o dürtünün mutfak yoluyla dışarı çıkmasına engel olamadı.
Donc, je fais la cuisine. Après tout, je trouvais que ce n'était pas difficile. Je disais, c'est plus facile de cuire une dinde, une poule, un rôti, que de faire un tableau.
Bir sürü tavuk alıp komşulara dağıtırdı. Yiyin ama kemiklerini bana verin derdi.
Mon mari aimait les appeler des derviches. En turc, cela veut dire hacı. Fahrelnissa, fais-tu tourner tes hacı? Parce qu'il disait que ça ressemblait à des derviches tourneurs.
Fahrelnissa Zeid'in eşi Emir Zeid 1970 yılında Paris'te vefat etti. Eşinin ölümünden sonra kendisini yalnız hisseden sanatçı, yaptığı soyut çalışmaları bırakarak bu dönemde büyük portreler yapmaya başladı. İnsanların sıcaklığına ihtiyacım var diyordu. Yaptığı portrelerde insanların birebir benzerliklerinden ziyade ruhlarını yansıtmak istedi.
Bu figüratif çalışmalardaki özlem dolu büyük gözler ki hep öyle çalışmıştır, kocaman gözler. Aslında şunu söylemenin bir başka yolu. Hayatım boyunca birçok eserim oldu. Ben şimdi figüratif çalışmak istiyorum. Çünkü ben resim yapmanın her alanını kullanmak istiyorum.
Je mets mon modèle assez loin de moi pour ne pas voir les détails, pour avoir une opinion générale, de voir la présence de cette personne et peut-être son âme, soi-disant en regardant à sa figure.
Eğer birini beğenirse bir süre sonra aniden senin portreni yapmak istiyorum derdi. Bir kişi ilgi çekici veya alımlı ve hoş gözüküyorsa da portresini yapardı. Beni portremi yapar mısın diyen hiç kimsenin portresini yapmazdı ve yapmadı da. Gömlek ve kravatlı veya bunun gibi sıradan giyinmiş bir erkeğin de portresini yapmazdı. Bir şeyleri keşfederdi ve gidip kıyafetlerini değiştirmesini söylerdi. Kuaföre gitmiştim, yanından geçiyordum ve saçlarım kabarıktı. Hele şükür, saçların ilk kez hoş gözüküyor. Git üzerine renkli bir şeyler giy, portreni yapacağım dedi. Ben de dediklerini yaptım.